Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Hukuku dersiyle ilgili program dizisinde sizlerleyiz. Bu programda devlet memurlarının hak ve ödevleriyle tabi oldukları yasaklar üzerinde duracağız. Devlet memurlarının memuriyetlerinden kaynaklanan hakları ve ödevleri vardır. Bunların yanında devlet memurlarına yasaklanmış davranışlar da bulunur. Peki devlet memurlarının hak ve ödevleri nelerdir? Söz konusu hak ve ödevlerin amacı nedir? Devlet memurlarına hangi temele dayanarak ne gibi yasaklar getirilmiştir? İşte programı izleyerek bu bağlamdaki sorulara yanıt bulabileceksiniz. Program süresince devlet memurlarının hakları, devlet memurlarının ödevleri, devlet memurlarının tabi oldukları yasaklar konularını ele alacağız. İlk olarak devlet memurlarının hakları üzerinde duralım. Devlet memurluğu yapan bireylerin kişisel hakları yanında memuriyetleri nedeniyle sahip oldukları haklar da vardır. Bu haklarla devlet memurları güvence altına alınmakta ve korunmaktadır. Devlet memurlarının hakları, uygulamayı isteme hakkı, güvenlik hakkı, emeklilik hakkı, çekilme hakkı, müracaat, şikayet ve dava açma hakkı, sendika kurma hakkı, izin hakkı, kovuşturulma ve yargılanmaya ilişkin haklar, isnat ve iftiralara karşı korunma hakkıdır. Devlet memurlarının uygulamayı isteme hakkının amacı, idarenin kanuniliği ilkesinin gereğini yerine getirmek, yani idarenin hukuksuz ve keyfi uygulamalarda bulunmasının önüne geçmektir. Güvenlik hakkı, hukuki güvenlik ilkesinin kamu personel hukukuna yansımasıdır. Hukuki güvenlik ilkesi hem temel hak ve özgürlüklerin hem de toplumun üyelerinin birbirlerine karşı ve siyasi iktidara karşı güvenliğini içerir. Güvenlik hakkıyla devlet memurlarının ücret hakkı da korunmaktadır. Devlet Memurları Kanunu devlet memurlarına emeklilik hakkı tanır. Ancak bu hak özel kanunlarda yazılı belirli şartların yerine getirilmesiyle kullanılabilir. Yaşlılık sigortasında sigortalıya sağlanan haklar yaşlılık aylığı bağlanması ile toptan ödeme yapılmasıdır. Memurluktan çekilme memurlar için bir haktır. Memurluktan çekilme, devlet memurunun bağlı olduğu kuruma yazılı olarak müracaat ederek memurluktan çekilme isteğinde bulunmasıdır. Çekilen memurun yaptığı görev, devir ve teslimi gerektiren bir görev ise çekilen memur yerine yenisi gelene kadar görevinin başında kalmak ve yeni memur geldiğinde devir ve teslimi gerçekleştirmek zorundadır.
Müracaat, şikayet ve dava açma hakkı devlet memurlarına tanınan haklardan biridir. Devlet memurları kurumları ile ilgili resmi ve şahsi işlerinden dolayı müracaat, amirleri veya kurumları tarafından kendilerine uygulanan idari eylem ve işlemlerden dolayı şikayet ve dava açma hakkına sahiptirler. Esasında bu hak, hak arama hürriyetinin memurlar için düzenlenmiş halidir. Devlet memurlarına tanınan haklardan bir diğeri de sendika kurma hakkıdır. Bu hak sadece belli durumlarda kanunla sınırlanabilir. Sendika kurma hakkının sınırlandırılma sebepleri milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesinin önlenmesi, genel sağlık ve genel ahlak ile başkalarının hak ve özgürlüklerinin korunması şeklinde sıralanabilir. Sendika kurma hakkının kullanılmasında uygulanacak şekil, şart ve usuller kanunda gösterilir. İşçi niteliği taşımayan kamu görevlilerinin bu alandaki haklarının kapsam, istisna ve sınırları gördükleri hizmetin niteliğine uygun olarak kanunla düzenlenir. Devlet memurlarının bir diğer hakkı da izin hakkıdır. Devlet memurları kanunda düzenlenmiş olan izin türleri yıllık izin, sağlık izni, mazeret izni, hastalık ve refakat izni ile aylıksız izindir. Devlet memurlarının yıllık izin süresi hizmet süresinin birinci yılından 10. yılı tamamlayana dek 20 gündür. Hizmet süresi 10. yıldan fazla olanlar için 30 gündür. Zorunlu hallerde bu sürelere gidiş ve dönüş için en çok ikişer gün eklenebilir. Hizmetleri sırasında radyoaktif ışınlarla çalışan personele her yıl yıllık izinlerine ilaveten bir aylık izin verilir. Bu izin sağlık izni olarak adlandırılır. Bir diğer izin türü mazeret iznidir ve mazeret iznini verip vermeme konusunda idarenin takdir yetkisi yoktur. Mazeret izinleri analık izni, babalık izni, süt izni, evlilik izni, ölüm izni, en az %70 oranında engelli ya da süreyen hastalığı olan çocuğun hastalanması halinde hastalık raporuna dayalı olarak verilen mazeret izni, merkezde atamaya yetkili amir, ilde vali, ilçede kaymakam ve yurt dışında diplomatik misyon şefi tarafından birim amirinin muvafakatiyle verilen mazeret izni şeklinde sıralanabilir. Engelli ya da süreyen hastalığı olan çocuk için verilen mazeret izninde söz konusu izin anne ya da baba tarafından kullanılabilir. Hem anne hem de babanın aynı mazeret izni kullanması mümkün değildir. Merkezde atamaya yetkili amir, ilde vali, ilçede kaymakam ve yurt dışında diplomatik misyon şefi tarafından birim amirinin muvafakatiyle verilen mazeret izni, memurun mazeretleri nedeniyle bir yıl içinde toptan veya bölümler halinde maksimum 10 güne kadar verilebilir. Aynı yıl içinde ikinci bir 10 gün mazeret izni kullanılması durumunda ikinci kez verilen izin yıllık izinden düşülür.
Devlet memurlarının bir diğer izin hakkı da hastalık ve refakat iznidir. Memura aylık ve özlük hakları korunarak rapora dayalı olarak kanser, verem, akıl hastalığı gibi uzun süreli tedavi gerektiren hastalığı halinde 18 aya kadar, diğer hastalık hallerinde ise 12 aya kadar izin verilir. Refakat izni ise memurun bakmakla yükümlü olduğu veya memur refakat etmediği takdirde hayatı tehlikeye girecek ana, baba, eş ve çocukları ile kardeşlerinden birinin ağır bir kaza geçirmesi veya tedavisi uzun süren bir hastalığının bulunması hallerinde söz konusudur. Memura refakat izni söz konusu hallerin sağlık kurulu raporuyla belgelendirilmesi şartıyla aylık ve özlük hakları korunarak verilir. Refakat izninin süresi 3 aydır. Gerektiğinde bu süre bir katına kadar uzatılır. Memurların refakat izinlerinin bitiminden itibaren sağlık kurulu raporuyla belgelendirilmesi şartıyla istekleri üzerine 18 aya kadar aylıksız izin verilebilir. Bu memurların aylıksız izin hakkı içinde yer almaktadır ve başka aylıksız izin hakkı durumları da bulunmaktadır. Memura 5 hizmet yılını tamamlamış olması ve isteği halinde memuriyeti süresince en fazla 2 defada kullanılmak üzere toplam 1 yıla kadar aylıksız izin verilebilir. Memurların görevleriyle ilgili veya görevleri sırasında kovuşturulmaya ve yargılanmaya ilişkin hakları özel hükümlere tabidir. Memurların bir diğer hakkı da isnat ve iftiralara karşı korunma hakkıdır. İsnat ve iftiraya uğradığı soruşturma veya yargılama sonucu ortaya çıkan memurun merkezde en büyük amiri, illerde valiler, isnatta bulunanlar hakkında kamu davası açılmasını Cumhuriyet Savcılığından isterler. Evet arkadaşlar, böylece memurların hakları konusunu tamamladık. İkinci olarak devlet memurlarının ödevlerini ele alalım. Her hak bünyesinde bazı ödevleri de barındırır. Devlet memurlarının da memuriyet kaynaklı bazı ödevleri vardır. Bu ödevler sadakat ödevi, tarafsızlık ve devlete bağlılık ödevi, davranış ve işbirliği ödevi, amir olmaktan kaynaklanan ödevler, amirin emrine uyma ödevi, görevlerini dikkat ve itina ile yerine getirme ve kendilerine teslim edilen devlet malını koruma görevi, devlet ve kişileri zarara uğratmama ödevi, mal bildiriminde bulunma ödevi, resmi belge, araç ve gereçlerin yetki verilen mahaller dışına çıkarmama ve iade ödevi şeklindedir. Devlet memuru amirinden aldığı emri anayasa, kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve yönetmelik hükümlerine aykırı görürse yerine getirmez ve bu aykırılığı o emri verene bildirir. Amir emrinde ısrar eder ve bu emrini yazı ile yinelerse memur bu emri yapmaya mecburdur. Ancak emrin yerine getirilmesinden doğacak sorumluluk emri verene aittir.
Bu kural hukuk literatüründe kanunsuz emir olarak isimlendirilir. Devlet memurunun kasıt, kusur, ihmal veya tedbirsizliği sonucu idare zararı uğratılmışsa bu zararın ilgili memur tarafından rayiç bedeli üzerinden ödenmesi esastır. Zararların ödettirilmesinde bu konudaki genel hükümler uygulanır. Son olarak devlet memurlarının tabi olduğu yasaklara değinelim ve programımızı noktalayalım. Devlet memurlarının sahip olduğu hak ve ödevlerinin yanında kendilerine yasaklanmış olan bazı davranışlar da bulunur. Devlet memurlarının tabi olduğu yasaklar, basına bilgi ve demeç verme yasağı, toplu eylem ve hareketlerde bulunma yasağı, grev yasağı, ticaret ve diğer kazanç getirici faaliyetlerde bulunma yasağı, hediye alma, menfaat sağlama yasağı, denetimindeki teşebbüsten menfaat sağlama yasağı, gizli bilgileri açıklama yasağıdır. Bu yasaklar genel olarak devlet memuru tarafından nelerin yapılmaması gerektiğini ortaya koymaktadır. Bütün yasakların bir nedeni vardır. Örneğin devlet memurlarının hediye alma yasağının amacı memurların tarafsızlığının korunmasıdır. Bu amaçla memurun performansını, kararını veya görevini yapmasını etkileyen veya etkileyebilme ihtimali bulunan şeyler hediye olarak kabul edilir ve bunların alınması da yasaklanır. Özetlemek gerekirse devlet memuru sağlanan haklarla gözetilip korunurken belli sorumlulukları da yerine getirmek durumundadır. Ayrıca tabi olduğu yasaklara da uymakla yükümlü bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bu programda devlet memurlarının hakları, devlet memurlarının ödevleri, devlet memurlarının tabi olduğu yasaklar konularını ele aldık. Kamu personel hukuku dersiyle ilgili bir başka programda tekrar birlikte olmak dileğiyle esen kalın.